Merhaba arkadaşlar, hepinize hayırlı günler diliyorum. Bugün yine sizinle yazma modeli yapacağız. Modelimiz böyle. İsmi Çarkıfelek mi desem yani bilemedim. Güzel bir model, kolay bir model. Belki videoda küçük görünüyor ama gayet iri bir model. Şöyle göstereyim size. Bakın. Tam çeyizlik bir model ve kolay bir model zaten. Aralarına da böyle filizler attım. Bismillah deyip yapmaya başlayalım. Ben bu yazmanın tamamını yapacağım için biraz ilerlettim zaten. Arkadaşlar ipimizi tığımıza sabitleyip yazmanın herhangi bir yerinden sabitleyin ve kaç çekmişim? Burada 3 filiz yapmışım. Arkadaşlar örümcek çekiyoruz. Başına 2 defa doluyorum. 3 tane tığ battı atlayıp dördüncüye batıyorum. 2 2 2 çekiyorum. 1 2 3 zincir çekiyorum. Başına bir defa doluyorum. 2 2 defa da çekip trabzan yapıyorum. Buraya şimdi ikinci trabzan yaptım. Üçüncü trabzan, dördüncü trabzan, beşinci trabzan, 6, 7, 8, 9 ve 10. Arkadaşlar şimdi bir sonraki tığ battısına sabitliyorum yaptığım trabzanları. Yine aynı şekilde örümcek çekiyorum. Başına iki defa doluyorum. 3 tığ battısı atlayıp dördüncüye batıyorum. 2 2 2 defa da çekiyorum. Şimdi 3 zincir çekiyorum. 1 2 3. Başına bir defa dolayıp 2 2 defa da çekiyorum. Ezanımız bitsin, devam edelim. Evet arkadaşlar, kaldığımız yerden devam ediyoruz. İkinci trabzanı yaptım. 3 4 5 6 7 8 9 ve 10. Yine bu trabzanlarımızı bir sonraki tığ battısına sabitliyoruz. Şimdi 5 tane bunlardan yaptım, bu filizlerden.
Şimdi çiçeğimizin dip kısmını yapacağız. Arkadaşlar bunun için 2 tane zincir çekiyorum. Bir sonraki tığ battısına batıyorum. 2 zincir çekiyorum. Bir sonrakine batıyorum. 2 çekiyorum. Bir sonrakine 3 oldu. 2 çekiyorum. Bir sonrakine 2 çekiyorum ve bir sonrakine 5 tane oldu. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12 zincir çekiyorum ve yazmamı ters çeviriyorum. En dipteki ilk yaptığımıza değil, ikinciye 12 zincirimi sabitliyorum. 3 zincir çekiyorum. En dipteki yaptığımız boşluğa batıyorum ve yazmayı düzünü çeviriyorum. Başına bir defa dolayıp trabzan yapıyorum. Burada yaptığım 3 zincirle birlikte ikinci trabzan oldu. Üçüncü trabzan, 4, 5, 6, 7, 8, 9 ve 10. Arkadaşlar 10 trabzan yaptıktan sonra 4 tane zincir çekiyoruz. 4. Başına yine bir defa doluyorum. 10 trabzan daha yapıyorum. 1, 2, bir defa doluyorum. 2, 2 çekiyorum. 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9 ve 10. Şimdi bir sonraki tığ battısına bu 10 trabzanımı sabitliyorum. Ve yine örümcek çekiyorum arkadaşlar. Başına iki defa doluyorum. 3 tığ battısı atlayıp dördüncüye batıyorum. 2, 2, 2 defa da çekiyorum. 1, 2, 3 zincir çekiyorum. Bir defa doluyorum. 2, 2 defa da çıkıyorum. Yine buraya 10 tane trabzan yapıyorum. 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9 ve 10. Şimdi 10 tane trabzanımı bir sonraki tığ battısına sabitliyorum. Yine aynı işlem. Yine örümcek çekiyorum. Başına iki defa doluyorum. 3 tığ battısı atlayıp dördüncüye batıyorum. 2, 2, 2 defa da çıkıyorum. Yine 3 zincir çekiyorum. Başına bir defa dolayıp 2, 2 çekiyorum. İkinci trabzan. Üçüncü trabzan. 4, 5, 6, 7, 8, 9 ve 10. Şimdi bu 10 trabzanı yine bir sonraki tığ battısına sabitliyorum. İnşallah buraya kadar anlatabilmişimdir arkadaşlar. Bu aradaki boşluğa 5 tane yaptım bunlardan. Ondan sonra çiçeğimizin dip kısmını yapıyorum. Şimdi çiçeğimize geçelim. Önce beyaz yerini yapayım. Bu tam beyaz değil aslında, krem. İpimi tığıma sabitliyorum. Arkadaşlar bu çiçek yapacağımızın kök kısmımızın arasına çektiğimiz 4 zincirin arasına krem rengi ipimi sabitliyorum. 5 tane zincir çekiyorum. 1, 2, 3, 4, 5. Başına 2 defa doluyorum. 2, 2, 2 defa da çekiyorum. 1, 2, 3, 4, 5 zincir çekiyorum. Bu trabzan arasına girip başına filiz yapıp sabitliyorum. Buraya 1, 2, 3, 4, 5, 6 tane sık iğnesi yapıyorum. 7.'yi yuvaya sabitleyerek yapıyorum. 1, 2, 3, 4, 5. Yine başına 2 defa doluyorum. 2, 2, 2 defa da çekiyorum. 1, 2, 3, 4, 5 zincir çekip başına filiz yapıyorum. Kalan yeri yine 6 sık iğnesiyle dolduruyorum. 1, 2, 3, 4, 5, 6. 7. yine aynı yuvaya sabitleyerek yapıyorum. 1, 2, 3, 4, 5. Başına 2 defa doluyorum. 2, 2 ve 2 defa da çekiyorum. 1, 2, 3, 4, 5 zincir çekip başına filiz yapıyorum. 6 sık iğnesiyle dolduruyorum burayı. 1, 2, 3, 4, 5, 6. 7.'yi aynı yuvaya sabitleyerek yapıyorum. 3 oldu. 1, 2, 3, 4, 5. Zincir çekiyorum. Başına 2 defa dolayıp aynı yuvaya batıyorum. 2, 2, 2 defa da çıkıyorum. 1, 2, 3, 4, 5 zincir çekiyorum. Başına filiz yapıp kalan yeri 6 tane sık iğnesiyle dolduruyorum. 1, 2, 3, 4, 5, 6. 7.'yi aynı yuvaya sabitleyerek yapıyorum.
Yine 1, 2, 3, 4, 5 zincir çekiyorum. Başına 2 defa dolayıp aynı yuvaya batıyorum. 2, 2, 2 defa da çıkıyorum. 1, 2, 3, 4, 5 zincir çekip başına filiz yapıyorum. Geri kalan yere 6 sık iğnesiyle dolduruyorum. 2, 3, 4, 5, 6 ve 7.'yi aynı yuvaya sabitleyerek yapıyorum. Bir defa zincir çekip sıkılaştırıp ipimi kırıyorum. Arkadaşlar burası bu kadarcık. Şu iplerimizi arkaya alıp yakalım. Alamadım ama önden yakayım. Böyle arkadaşlar. Şimdi çiçeğimize geçelim. Çiçeğimiz için renkli ipimizi alalım. Renkli ipimi tığıma sabitliyorum. Şimdi arkadaşlar bu araya 5 tane boşluktan bırakmıştık ya. 3 tanesine filiz yapıyoruz. 2 tanesini zaten sabitliyoruz baştaki çiçeklerin başlangıcını. Şimdi buradan bir sık iğnesiyle buraya sabitliyorum ipimi. 5 tane zincir çekiyorum. 1, 2, 3, 4, 5. 5 tane zinciri ortada yaptığımız filizin başına tutturup sabitliyorum. 1, 2, 3 zincir çekiyorum. Dönüyorum. Buraya 10 tane trabzan yapıyorum. Bir defa doluyorum. 2, 2 defa da çekiyorum. İkinci trabzan. Üçüncü trabzan. 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10.'yu bu başladığımız yere sabitleyerek yapalım. 10. Şimdi 3 tane zincir çekiyorum, dönüyorum. Başına bir defa doluyorum. Hemen bir sonraki trabzanın başına batıyorum. 2, 2 çekiyorum. Burada 5 tane zincir çekiyorum. 2, 3, 4, 5. 2 trabzan arasına batıp filiz yapıyorum. Yani şuradaki gibi. Şimdi bütün trabzanların üstüne trabzan yaparak gidiyorum. 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9 ve 10. Birinci yaprağımızı bitirdik arkadaşlar. İkinci yaprağımız için yine 5 tane zincir çekiyorum. 2, 3, 4, 5. Bir sonraki beyaz yaprağın başındaki filize sabitliyorum. 3 tane zincir çekip dönüyorum. Yine buraya 10 tane trabzan yapıyorum bir defa dolayarak. 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9 ve 10. 3 zincir çekiyorum, dönüyorum. Başına dolayıp trabzan üstüne trabzan yapıyorum ve 5 tane zincir çekip 1, 2, 3, 4, 5, 2 trabzan arasına batıp filiz yapıyorum. Diğer trabzanların üstüne trabzan yaparak devam ediyoruz. 4, 5, 6, 7, 8, 9 ve 10. İkinci yaprağımız da bitti arkadaşlar. Şimdi yine 1, 2, 3, 4, 5 zincir çekiyoruz. Yine bir sonraki beyaz yaprağımızın başındaki filize batıp sabitliyoruz. 3 zincir çekiyoruz. Dönüyoruz. Arkadaşlar bütün yaprakları böyle aynı şekilde yapacağız. İsterseniz ben kalan yaprakları kamera arkası yapıp geleyim. Video çok uzamasın. Son yaprağı bitirirken eklemesini tekrar göstereceğim. Arkadaşlar çiçek bütün yaprakları bitti. Şimdi bittikten sonra dipteki yaptığımız bu aradaki 5 boşluk filizimizin başına sabitleyip bir tane zincir çekip ipimi kırıyorum. Böyle. Şimdi aradaki filizini yapalım. Arkadaşlar şu arada ilk başladığımız trabzanın arasına ipimi sabitliyorum. 1, 2, 3, 4, 5 zincir çekiyorum.
Kameram sabitlemiyor şu an. 5 zinciri buraya sabitleyip birinci filizimi yapmış oluyorum. 1, 2, 3, 4, 5 zincir çekiyorum. Yine aynı yere batıyorum. 1, 2, 3, 4, 5 zincir çekip yine aynı yere batıyorum. 1, 2, 3, 4, 5 zincir çekip yine aynı yere batıyorum. Bir tane zincir çekip sıkılaştırıp ipimi kırıyorum. Burası da bu kadar. Diğer kalan 3 taneyi de aynı filizden yapıyorum. Zaten araya 5 tane boşluk koyuyoruz. Şöyle ütülediğim, yaktığım taraftan göstereyim. Çiçeğimi yapıyorum. Araya 5 tane bu filizden koyuyorum. Başlardaki 2 tane çiçeklerimi sabitliyorum. Ortaya filizlerini yapıyorum. Böyle arkadaşlar. Şöyle tekrar size ebatını göstereyim. Böyle. 1 liradan daha büyük oluyor. Basit iri model oldu biraz. İnşallah anlatabilmişimdir. İnşallah beğenirsiniz. Yapacak arkadaşlara kolay gelsin diyorum. Kendinize iyi bakın. Daha güzel videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın.